Arkadaşlar gelin şimdi size çok ilginç bir şey göstereceğim. Gelin. Bakın burada bir insanlık suçu işleniyor. Nasıl bir suç bu? Şimdi burada bu follukta bu tavuğun yumurtaları vardı. Yaklaşık bu da on beş günden beri falan yumurtalarının üzerine yatıyordu. Ama şu dağdan gelip bağdakini kovan tavuk var ya, bakın böyle pis pis ters ters bakıyor. Gelmiş bunun yumurtalarına el koymuş, yumurtaların üzerinde bu yatıyor. Dünden beri birkaç sefer kaldırdım, hiç beni dinlemiyor. Bunu kovalıyor. Bu da yazık herhalde pek ona karşı koyamıyor. Baksanıza zaten sinirli sinirli bakıyor. Yani kim karşı koyabilsin ki? Şunun bakışına bak. Sinirli varlık. Yahu ben sana kaç defa dedim. Niye başkasının yumurtalarına el koyuyorsun? He? E bu kadın ne yapacak şimdi? İki gün sonra sen hadi bu yumurtalardan civciv çıkardın. Bu yumurtasız civcivsiz kalacak, yavrusuz kalacak. Hiç bunun yerine kendini koydun mu? Tavuklar da empati yapmalı yani. Bir de bunun emeği yani, emek hırsızlığı olmaz ki. Bunun yumurtalarının üstüne gel çöreklen, ondan sonra bu hayvan da ne yapacağını şaşırsın. Böyle bir şey var mı ya? Bak senin ağzın var, dilin var. Bana söylesen ben de gurk oldum diye sana yumurta... Kızma, öyle öyle kızma. Tamam, ben bu tavuk değilim. Ben bu tavuk değilim, ben de kızarım ha. Sen bana söylesen gurk oldum diye ağzın var, dilin var yani. Gurk desem ben anlarım, ben de sana yumurta hazırlarım. Gurk yatma yeri hazırlarım. Niye başkasının yumurtalarına göz koyuyorsun, el koyuyorsun? Ayıp değil mi? Fırsatçı seni. Bu on beş gün hazır yattı, emek verdi, gece gündüz. Ondan sonra sen gel hemen üç günde beş günde anne ol. Var mı öyle? He? Bak şu kadına bak, ne kadar huzursuz. Benim yumurtalarım nerede? Benim civcivlerime ne olacak filan diye ne kadar huzursuz. Böyle dağdan gelip bağda, bağdakini kovma var mı ya? Tamam çocuğum, tamam. Bak sen şurada dur. İki dakika Allah. Sen şurada dur. Sen yumurtaları kurtaracağım ben şimdi bu caninin elinden. Kalk ulan. Kalk, böyle olur mu? Allah Allah. Kaç defa kaldırdım, gelip gelip buraya yatıyor ya. Bakın arkadaşlar, yumurtalara da aslında kümeste gurk yatırmak çok uygun değil. Çünkü diğer tavuklar da gelip buraya yumurta yapabilirler. Folluk neticede burası. Ee, bu şekilde yumurtalara işaret koyuyoruz ki diğer tavuk, mesela başka bir tavuk geldi buraya yumurta yaptı gitti. E, ister istemez buradaki gurk tavuk da altına alacak aynı yumurtayı. İşte önceki yumurtalara böyle işaret koyuyoruz ki yumurtalar birbirine karışmasın. Arada bir bakıyoruz, yeni yapılmış işaretsiz yumurta varsa onları alıyoruz. Gel bakalım kızım, gel bakalım, gel hadi, hadi gir içeri. Gir, gir, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, tamam. Tamam, artık yumurtaları temelli kurtardık bunun elinden. Tamam mı?
Yat sen. Yat yumurtalarının üstüne. Oh sevindi ya adam. Tam kenara falan da yatma. Bak iyice alışkanlık etmiş. Diğer tavuk gelip yumurtaların yarısını alacak falan diye. Bak bak. Aferin şöyle ortala. Süpersin sen ya, süpersin. Hadi kızım. E biliyorsun zaten, iyice alıştın, öğrendin bu işi sen.